Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzda Magic Square isimli projeyi inceleyeceğiz. Magic Square projesi nedir? Bu platformda nasıl para kazanabiliyoruz? Nasıl hiçbir şey yapmadan ya da çok kolay görevlerle biz burada para kazanabiliyoruz? Aslında bununla ilgili bir video olacak. Gördüğümüz gibi ana ekranda baktığımız zaman işte şunu yapın. Girip One Inch üzerinde bunlara biraz sonra da bakacağız tabii ki. Bir post paylaşın, 1 dolar kazanın. Bu cüzdanı kurun, 60 cent kazanın. Bu 3 tane oyuna bir girip çıkın, 1 dolar kazanın tarzı binlerce burada görev var. Bu görevler neler? Nasıl çalışıyor? Ne yapmamız gerekiyor bu görevlere katılmak için? Bununla ilgili bir video olacak. Aslında Magic Square ilk başta dikkatimi çekerken proje daha kendi token'ı çıkmamıştı ve buna acaba işte airdrop kazanabilir miyiz ve ön satıştan acaba alabilir miyiz diye kovalarken aslında projenin kendisinin ve sitesinin de çok iyi ve çok güzel olduğunu fark ettim. Ve Magic Square üzerinde airdrop işte nasıl çıkardan ziyade Magic Square'ın sitesini anlatmaya karar verdim. Ki bu siteyi kullanıp ile içerideki karma puanlarımız var. Daha çok böyle Reddit gibi düşünebilirsiniz. Bu puanları arttırdıkça da airdrop yapılınca çıkma ihtimalinde ben bize çok fazla olacağını düşünüyorum. Hem platform içinde para kazanabiliyoruz hem ileride yapılacak bir airdrop'la para kazanabileceğiz. Magic Square gerçekten güzel bir platform olarak görünüyor şu anda. Öncelikle siteye ilk girdiğimiz zaman şu altta account kısmına basarak kendiniz bir account oluşturmanız gerekiyor. Account oluşturduktan sonra bir username, mailinizi giriyorsunuz ve mailinize gelen kodu buraya yapıştırarak aslında hesabınızı açmış oluyorsunuz. Bu hesap kısmında önemli iki nokta var. Birincisi MetaMask'inizi buraya bağlamanız gerekiyor. Bunu asla unutmayın. İkinci kısımda karma puanları. Karma puanlarını biz nasıl kazanıyoruz? Şimdi bu kısma geçelim. Bu kısım gerçekten çok önemli çünkü ileride de göreceğiz. Bakın buraya girdiğimiz zaman ben hesabı açalı 10-15 dakika gibi bir süre oldu. Karma puanları nasıl kasılıyor? Burada en yüksek karma puanı olanları görüyoruz. İlk olarak karma puanımız ne kadar yüksekse günlük belli bir oranda havuz var içeride. Bu yaklaşık 100 dolar. Daily pool 100 dolar olarak yazıyor burada zaten. Günlük 100 dolar bir havuz var ve bu havuzdan karma puanları en yüksek olanlara zaten proje içinde bir dağılım gerçekleşiyor. Bunun haricinde biz içeride görev yaparak, projeleri oylayarak ve içerideki görevleri yaparak da üzerine de para kazanabiliyoruz. Gerçekten Türkiye şartlarında bir işiniz yoksa, evde oturuyorsanız, işte yaşınız küçük, okuyorsunuz aynı zamanda işte ek gelir olsun, ufak tefek para kazanmaya çalışıyorsanız gerçekten çok güzel bir platform olduğunu ben düşünüyorum Magic Square'ın. Girdiğimiz zaman burada benim şu anda 110 karma puanım var. Karma puanı toplamanın iki çeşit yolu var. Birincisi uygulama içindeki etkinlik, işte uygulamaları indirme, birazdan göreceğimiz oylama sistemleri. Diğer kısımda referans sistemi dediğimiz arkadaşlarımızı davet ettikçe buraya biz karma puanı kazanıyoruz aslında. Benim de aşağı bırakacağım linkten buraya kayıt olursanız hem normalde 20 karma puanla başlıyorsunuz uygulamaya, 20 yerine 50 karma puanla başlamış oluyorsunuz. Hem de hem bana hem kendinize katkınız oluyor bu noktada. Eğer referans linkiyle aşağıdaki bu platforma kayıt olursanız. Bir diğer kısımda buradaki projeleri oylama kısmı. Bu kısma geldiğimiz zaman örneğin Coin Collect isminde bir NFT platformu varmış. Gelip buraya Vote kısmına basıyoruz ve oylamaya devam et. Şu alttaki Continue on Voting Kısmına bastığımız zaman biz sitenin kendisine gidiyoruz. Site kötü bir site. PancakeSwap'tan çakılmış bir site. Kapattık burayı. Kapattıktan sonra bir 3-4 saniye beklememiz gerekiyor. Bu platformun beğenip beğenmediğimizi soruyor aslında bize. En kaba tabirleriyle. Hayır diyoruz. Next diyoruz. İster yani bir şey yazmak ister misiniz diyor. Neden beğenmediğiniz hakkında. Burayı isterseniz doldurun, isterseniz doldurmayın. Direkt confirm yaptığımız zaman bizim MetaMask'imizden bir imza istiyor. Bu imza herhangi bir şekilde ücretsizdir. Yani bir para vermezsiniz imzalarken. Gördüğümüz gibi gelip buraya yeniden karma puanlarımıza baktığımız zaman az önce 110 olan karma puanım 135'e çıktı. Yani 25 karma puan daha kazandım. Gelip buraya bu şekilde yaklaşık 1, işte 3 baktığımız zaman 10-15 tane falan proje var. Bunları yaparak 25'ten 300-351 karma puan yakalayabiliyoruz. Bunu da haftalık olarak değişiyor bunlar. Haftalık olarak gelip burada karma puanları kasarak, burada uygulama içindeki etkinliğinizi karma puanları kasarak burada store kısmında göreceğimiz ödülleri kazanabiliyoruz aslında. Örneğin One Inch'in buraya bir banner'ı var. Gelip buna tıkladığımız zaman bizim buna katılabilmek için minimum 1000 karma puanına sahip olmamız gerektiğini söylüyor. Biz bu puana sahip değiliz. Peki ne yapmamızı istiyor bizden? Gelip buraya baktığımız zaman da şurada offer'ın detayları, yani siparişin aslında bu One Inch'in koyduğu bir reklam. Bu siparişin detayları görünüyor. İki post yazmamızı istiyorlar One Inch hakkında. Bu Twitter'da, Reddit gibi platformlarda ya da FriendTech gibi merkeziyetsiz Web3 platformlarda yapabilirsiniz bunu. Gelip iki post One Inch hakkında iki post attıktan sonra gelip bunu kanıtlar nitelikte sizden bir SS istiyorlar ya da kanıtlar nitelikte bunların bağlantılarını istiyorlar. Bağlantıları buraya yapıştırıp 1 dolara kazanabiliyorsunuz. 1 dolar baktığımız zaman ulan 1 dolar için mi uğraşacağım bu kadar diyorsunuz. Ama baktığımız gibi burada binlerce, bakın 1,5 dolar, işte bu 10 cent veriyormuş atıyorum. İşte 15.000 Shiba, 1 dolar, 60 cent. Yani ufak ufak ve çok küçük küçük görevler olduğu için toplandığı zaman çok ciddi paralar elde edebiliyor. Gelip buraya bir gün boyunca boş bir gününüzde bunu kasmaya uğraşırsanız günün sonunda 30-40 dolar gibi paralar kazanabilirsiniz bu platform üzerinden. Ve bir diğer kısmı da multi yapabilirsiniz. Yani atıyorum birkaç hesaptan 10 tane MetaMask hesabı açtınız. 10 hesaptan birbirine referans olarak hepsinde bir karma puan kastınız. Ve bu 10 hesaptan baktığımız zaman 2 tane post at diyor. İşte girip diyor burada mesela File Wallet üzerinde bir cüzdan oluştur diyor. Gelip burada küçük oyunları var Magic Craft'ın. Bu 3 oyunu oyna çık diyor. Yine aynı şekilde blockchain platformu yapmışlar 300 dolarlık. Gelip burada 10 cent kazanabilirsin. İşte gel burada 3 oyunumuzu oyna. Titanborn isminde bir görevmiş. Bunları yap 1,5 dolar. İşte 3 5 10 hesapla bunları yapıp hem birbiri hesaplar arasında karma puan kastırmış olursunuz. Hem de gelip buraya atıyorum 10 görev varsa 10 görev 5 hesapla yaptığınız zaman totalde 60-70 dolar, 100 dolar, 200 dolar bir para kazanabilirsiniz. Eğer bir işiniz yoksa, bir işiniz varsa bile normal çalıştığınız işten büyük ihtimalle daha fazla para kazandıracaktır burası size. Onun haricinde söyleyeceğim platformla ilgili başka bir şey yok. Gelip buraya Twitter hesaplarına baktığımız zaman da yine aynı şekilde bu görevleri tek tek burada paylaştıklarını görüyoruz. Ve bir diğer kısımda CoinGecko üzerinde sadece ön izlenime açık şekilde duruyor burada. Yani platformun token'ı da çıkacak CQR isminde Binance Smart Chain ağında çıkacak platform. Token çıkacağı zaman da biz bu platformu aktif ve güncel olarak kullandığımız için token airdrop'una da hak kazanacağımızı ben düşünüyorum. Gördüğümüz gibi burada eğer bir airdrop yapılırsa, çünkü daha proje çıkmadan bile CoinGecko üzerinde listelenmiş. Aşağı bakıp ne işe yaradığına baktığımız zaman da yine bizim anlattığımız şeyleri uzun uzun anlatmışlar. Aslında proje bundan ibaret. Dediğim gibi herhangi bir işiniz yoksa, bir ek gelir düşünüyorsanız veya öğrenciyseniz gelip bunları yaparak güzel paralar kazanabilirsiniz.
Kendinize harçlık çıkarabilirsiniz. Bizi ilgilendiren bir diğer kısımda projenin airdrop yapacak olması. Projenin airdrop projeyi kullanarak da airdrop şartlarını bir kısma kadar yerine getirmiş olacağız. İçeri imza bırakıyoruz, hesap bağlıyoruz. O kısımda da bir airdrop yapılırsa buna da hak kazanacağımızı ben düşünüyorum. Proje ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi aşağı bıraktığım link üzerinden bu platforma üye olursanız hem siz hem de ben buradan faydalı çıkmış oluyoruz. Anlatacağım başka bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.